Karalahana çorbasında şöyle bir bağ karalahana aldım. Ee, iki tane kuru soğanım var, ince ince kıyılmış. Ee, bir kase kadar e, barbunyam, e, hazır mısırım var. Bunları kullanacağım. Önce kara lahanalarımı doğrayarak başlıyorum. Ee, sap kısımlarını çıkartıp lahanalarımı geçecek kadar sıcak su ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu ilave edip tenceremi ocağa götürüyorum ve yirmi dakika boyu e, lahanalarımı haşlayacağım. Tenceremin içine üç kaşık sıvı yağımı, üzerine iki tane ince ince kıydığım soğanlarımı kavuruyorum. Kavrulan soğanlarımın üstüne yemek kaşığıyla tereyağımı ilave ediyorum. Bir kaşık salçamı ilave ediyorum. Haşladığım lahanamı ekliyorum. Şöyle göz kararı sıcak suyumu ilave ettim. Daha sonra bakıp tekrar ekleyebiliriz. Difrizden çıkarttığım barbunyalarım. Bunlar taze. Mısır, haşlanmış mısır.
Çorbamın içine şöyle tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Çok az kimyon, iki tatlı kaşığı da pul biberimi ilave ediyorum. üç kaşık mısır unu. Mısır ununu katıyorum. Barbunyalarım pişene kadar ağzını, kapağını kapatıp pişirmeye devam ediyorum. Çorbamın üzerine bir miktar daha su ilave ediyorum. Ve on dakika kadar daha pişirip sıcak su ilave ettim. Ocağımın altını kapatacağım. Karalahana çorbam servise hazır. Hiç karalahanayla çorba yapmadım diyenler mutlaka bu tarifi denemeli. Gayet güzel, nefis, vitamin deposu bir çorba oldu. Deneyeceklere kolay gelsin. Meliha'nın Hobileri kanalımı beğenip izleyip abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.